Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin ünlü oyuncularından olan Ebru Şahin'den yeni görüntüler geldi. Ebru Şahin'in kırmızı elbiseyle güzel görüntülerini Instagram hesabı üzerinden paylaşıldı. Ben de bu görüntüleri sizler için YouTube kanalımda video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, yeni video, fotoğraf ve haberler izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.